Sevgili izleyicilerimiz, öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlere mantar çekim videosu atacağız. Şöyle bakın. Gördüğünüz gibi mantarlar çalıların altında gizlenmiş durumda. Ocak mevsimi olmasına rağmen yağışların da geç olmasıyla mantarlar hala duruyor. Kar yağmadı. Bakın. Şurada da var. Şuradakileri gördünüz mü? Hem de o kadar güzeller ki. Etli etli. Şöyle bakınız. Bazıları tabi hasar görmüş durumda. Ama o kadar güzeller.
Keserken de çek. Daha inandırıcı olsun ha.
Başkan kesiyor şu anda. Gördüğünüz gibi her yer melki durumunda. Yok diyenlere ibret olsun. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.